Herkese merhaba. Bugün Marmaris Kalesi'ni birlikte turluyoruz. Tura başlayalım. Marmaris Kalesi'ne müze kartınızla giriş yapabilirsiniz. Helenistik ve Roma tarzında heykelleri bulunuyor. Marmaris Kalesi küçük bir yapıdadır. Kalenin içi gerçekten bakımlı. Burada ağaçlar dikilmiş, yeşillikleri görüyorsunuz, hurma ağaçları kaleye ayrı bir büyü katmış. Bu kısımda pişmiş topraktan kandiller bulunmaktadır. Roma ve Helenistik dönemini adeta yansıtıyor. Bu bölümlerde yine Helenistik ve Roma dönemine ait pişmiş topraktan yapılmış çömlekleri görüyorsunuz. Bronz dökümden yapılmış kılıç kınlı. Bu kısımda yine Helenistik ve Roma dönemine ait tek kulplu testiler, kaseler. Burada damga mührü, sunaklar, kadın figürleri, toka, ağırşak görmektesiniz. Yine aynı şekilde Roma ve Helenistik yapıyı göstermektedir. Bu odada yine Roma ve Helenistik yapının tarihi eserlerini görüyorsunuz. Burada sapan taşları, ağırlıklar, ampuller, ağırşaklar göze hitap ediyor. Tabaklar ve kaseler Helenistik dönem, Arkaik dönem ve Klanistik döneme aittir. Eski çağlardan beri kadınların ne kadar güzelliğine önem verdiklerini bu tarihi eserlerden de görmekteyiz. Kalenin içerisinde taş eserlerin bulunduğu salona gidiyoruz. Bu salonda yine Helenistik ve Roma dönemlerine ait eserleri görmektesiniz.
Yine burada Helenistik döneme ait kadın heykelini görüyorsunuz. Şimdi de iki bin yirmi yılında Hisarönü Mahallesi'nde çıkartılmış olan denizden gelen kadını ziyaret ediyoruz. iki bin yirmi yılında bulunan bronz heykelden dökülmüş bu heykel Helenistik yapıda Roma dönemine aittir. Heykelin iki bin iki bin beş yıl öncesine dayandığı söylenilmektedir. Denizden gelen kadının boyu bir seksen ve dört yüz kilo ağırlığındadır. Heykelin yapısını gördünüz. Gerçekten muhteşem. Tozunu arındırmak için İzmir Konservasyon Merkezi'ne gönderildi. iki bin yirmi dört yılında da sergiye açıldı. Osmanlı dönemine ait mezar başlıklarını görmektesiniz. Marmaris Kalesi milattan önce üç binli yıllarda yapıldığı düşünülüyor. İlk söyleyen kişi ise Bodrumlu Herodot olarak kayda geçmiştir. Milattan önce dört yüz doksan beş dört yüz yirmi beş yılları arasında Büyük İskender Marmaris Kalesi'ni kuşatmıştır. Kuşatmayı önleyemeyen halk kaleyi ateşe vermiş, dağlara saklanmışlardır. Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos seferi için gelmiş olduğu Marmaris Kalesi harap içindedir. Bunu gören Kanuni Sultan Süleyman tekrardan kalenin onarımını istemiştir. Kanuni Sultan Süleyman ayrıca biraz sonra göstereceğim annesine yapmış olduğu hediye olarak kervansaray bulunmaktadır. Kervansaray yedi küçük odadan bir büyük salon ve bir hamamdan oluşmaktadır. Şu anda bakımsızlık olduğu için kullanılmamaktadır. Marmaris Kalesi'nin en önemli özelliği Ege Denizi'ni ve Akdeniz'i bağlayan geçiş noktasındadır. Marmaris Kalesi'nde Rodos ve Mısır üzerine ticaret yapılmaktadır. Marmaris Kalesi Rodos ve Mısır ticaret yolunda ara geçiş olduğu için burada şarap küplerini görmektesiniz. Büyük İskender Marmaris Kalesi'ni kuşattıktan sonra bir miktar askerini burada bırakmıştır. Şimdi Marmaris'in kale sokaklarını gezmeye gidiyoruz.
Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.